Futbol keyfi E A T V'de. Bugün yine heyecan dolu bir mücadele bizi bekliyor. Az sonra başlıyoruz. İstanbul'dan herkese merhaba. Bugün Rams Park'taki maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Karşınızda konuk takım Gençler Birliği ve alkışlarınızla Galatasaray.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le mikrofonda olacağız. Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri.
Galatasaray Gençlerbirliği ile karşılaşıyor.
bir numara Uğurcan Çakır, altı numara Davinson Sanchez, kırk iki numara Abdülkerim, otuz dört numara Lucas Torreira, on numara Leroy Sané, elli üç numara Barış, yirmi numara İlkay Gündoğan ve kırk beş numara Victor Osimhen.
Teşekkürler Özkan. İki takımın da pozitif futbol oynadığı, heyecan dolu bir maç olmasını diliyorum. Herkese keyifli seyirler.
Şimdi Galatasaray'ın ilk on birine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Barış Alper Yılmaz ve Leroy Sané kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Teşekkürler Rams Park Stadyumu. Keyifli seyirler.
Hakem başlama düdüğünü çalıyor ve mücadele başlıyor. İlkay. Kanattaki boşluktan ilerleme şansı var. Ceza sahasını düşünerek ortayı kesti. Voley vurmayı düşündü ama isabetli olmadı.
O topa böyle vurabilmek bile iyi bir teknik gerektirir. İyi bir denemeydi.
Abdülkerim Bardakçı. Singo. İlkay. İsmail Jakobs. Ortayı tercih edebilir. Torreira. Direkt yine geçit vermedi. Tehlike devam ediyor. Osimhen. Ve topa müdahale ederek mutlak fırsatı önlüyor. Ceza sahasına doğru kullandı. Süper bir hareket. Uçarak kurtardı. Yakınındaki arkadaşını düşündü. Tehlike yaratabilecek bir pas. Kaleci tehlikeli pozisyonda gelen ortayı kurtardı. Kenarda bir boşluk gördü. Şimdi takımı adına tehlikeli bir pozisyon yaratabilir. Leroy Sané. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Bu topu değerlendiremeyip kaybettiler. Etkili bir pas olabilir. Pasın hedefinde İlkay Gündoğan var. Top ağlara gidiyor. Rakiplerine nefes aldırmadılar ve sonunda gol perdesini açtılar.
İşte golün tekrarı geliyor. Gerçekten baskıyı iyice arttırmışlardı ve bunun sonucunu almayı da başardılar. Hak ettikleri bir gol.
Galatasaray'ın golü yirmi numara İlkay Gündoğan.
Skor bir sıfır oluyor ve santra yapılıyor. Oğulcan Ülgün. Oğulcan Ülgün. Harika bir müdahaleyle topu kazandı. İsmail Jakobs. İlkay. Barış Alper Yılmaz. Rakip yarı sahada topu sürüyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Pasın hedefinde İlkay Gündoğan var. Kontra için uygun bir fırsat. Oğulcan Ülgün. Thalisson Kelven. Oğulcan Ülgün. Başarılı bir müdahale. Takım arkadaşları pas için boşa çıktı. Bu kadar derinde beklerse rakibin baskısı iyice artabilir. Bu pasla tehlike yaratabilir. Barış Alper Yılmaz golü atacak mı? Top hala oyun alanında. Ve top dışarıda. Karar köşe vuruşu. Korneri uzun kullanıyor. Ve Rams Park'ta maçın ilk yarısı sona eriyor. İlkay Gündoğan ilk kırk beş dakikanın dikkat çeken isimleri arasında yer aldı. Taraf mücadelede ikinci yarı başlıyor. Galatasaray ilk yarıyı bir gol farklı önde kapatmıştı. Torreira. Torreira. İlkay. Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler.
Şimdi şutunu çekebilir. Barış Alper Yılmaz. Leroy Sané. İlkay. Havadan koşu yoluna doğru muhteşem bir pas. Yoğun paslarla pozisyon geliştirmeye çalışıyorlar. Ve top çıkıyor.
Oyuna giren oyuncu yedi numara Henry Onyekuru.
Galatasaray taç kullanacak. Ve şimdi oyuncu değişikliği işaret edildi. Dördüncü hakem tabelasını kaldırıyor. Davinson Sanchez. İlkay. Mario Lemina. Abdülkerim Bardakçı. Singo. Torreira. Şimdi hazırlık pas. Sané oradan golü atabilir. Bu golü atsa farkı ikiye çıkaracaktı ama kaçırdı.
Farkı açarak kalan sürede daha rahat bir oyun sergileyebilirlerdi.
Oğulcan Ülgün. Niang. Rakip yarı sahada sabırlı paslarla beraberliği arıyorlar.
Seri pas yaparak savunmada boşluk bulmaya çalışıyorlar.
Müdahalesi yerinde. Barış Alper Yılmaz kanattaki boş alanı görüyor. Osimhen içeride bu ortayı bekliyor. Yakından sert vuruyor ve az farkla kaçırıyor. Bu kadar yakından kaleyi tutturması gerekirdi. Bu mücadelede gayet iyi bir performans sergiledi ve şimdi oyundan alınıyor. Normal sürede son yirmi dakikaya giriyoruz. Osimhen topla birlikte rakibin savunma bölgesine doğru ilerliyor. Hücuma çıkıyorlardı fakat top şimdi rakip takıma geçti. Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler.
Seyircilerimizin dikkatine. Herhangi bir eşyasını kaybedenlerin kayıp eşya bürosuna başvurması rica ediliyor.
Kritik bir pas gönderiyor.
Ceza sahasını ortaladı. Top dışarı çıktı. Out.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu elli üç numara Barış.
Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor.
Oyuna dahil olan on bir numara Yunus Akgün.
Ve top karşıya geçiyor. Torreira. Torreira. Topla buluşan Torreira. Bir farklı öndeler ve acele etmeden paslaşarak hücum hazırlığı yapıyorlar. Gabriel Sara son dakikalarda farkı ikiye çıkarıp noktayı koyma fırsatını değerlendiremedi.
Rakibin tüm umutlarını bitirecek bir golü kaçırdı.
Oğulcan Ülgün. Maçın bitiş düdüğüne doğru rakipleri bir gol farklı önde ve son bir fırsat arıyorlar. Takım arkadaşlarından destek var. Ve şimdi kaleyi düşündü. Kalecinin tam üzerine geliyor. Bu pası engelliyor ve topu alıyor.
Pasın gideceği yeri iyi süzdü.
Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Kontra atak için ideal bir fırsat. Bir anda karşı atağa çıkıyorlar. Ve farkı ikiye çıkaran gol geliyor. Maçın son bölümünü daha rahat oynayacaklar.
Gole bir kez daha bakalım. Çalışılmış bir kontratak izlediğimizi düşünüyorum. Daha sonra kaleciyle karşı karşıya kalan Osimhen olağanüstü bir kuvvetle topa vurarak ona hiç şans tanımıyor.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
Ve maçın bitiş düdüğü geldi. Galatasaray üç puanı cebine koyuyor.
Teknik direktörün çok etkili bir oyun planı hazırladığını söylemeliyiz. İki farklı galibiyetin arkasındaki en önemli etken buydu.
Osimhen bugün beklendiği gibi iyi bir performans sergiledi. Takımının ne kadar önemli bir parçası olduğunu bir kez daha gördük.
Açıkçası bugün kendisinden isteneni verdiğini düşünüyorum. Hem gol hem de galibiyet sevinci yaşıyor. Bir futbolcu daha ne ister ki?